Herkese merhaba. Bu videoda Pivot Table'ın bilinmeyen özelliğinden bahsediyor olacağız. Öncelikle bir Pivot Table oluşturduk. Verilerimizin içerisinde ise tarih, gelir ve gider olarak bilgiler yer alıyor. Tarih bilgisini satırlara taşıdık. Gelir ve giderin sonucuna bakarak aslında kar durumunu öğrenmek için hesaplama yaptıracağız. Bu yüzden de gelir ve gideri de toplam değer kısmına taşıdım. Ardından şu gereksiz detayları çıkardım ve böylelikle ay bazlı olarak benim karşıma toplam gelir ve toplam gider bilgisi geldi. Mevcutta biz bu bilgiden yola çıkarak kar bilgisini elde etmek için boş olan, yani pivot table'ın dışındaki alana eşittir deyip ardından buradan önce geliri sonra eksi deyip gideri çıkartıyoruz ve ardından diğer hücrelerimize bu bilgileri uyguluyoruz. Problem şurada başlıyor. Bu tip verileriniz şu an az ama daha büyük verilerinizde buraya bir satır daha bilgi veya kolon sütuna bir bilgi eklediğinizde buradaki formül yapınız tamamen siliniyor. Ve böylelikle bir yerden bu bilgileri çekiyorsanız da oranın hesaplamasını aslında doğrudan bozmuş oluyorsunuz. Bu sebeple aslında bu şekilde yapmak yanlış. Bunun yerine şimdi öğreneceğimiz pivot tablonun özelliğini kullanmanızı öneriyorum. Peki nasıl? Öncelikle toplam, yani verilerin yer aldığı bölümden herhangi bir hücreyi seçmeniz, ardından PivotTable analizi menüsüne tıklamanız, hesaplamalar grubunun altında alanlar, öğeler ve kümeler seçeneğine tıkladıktan sonra açılan liste içerisinden hesaplanmış alanı seçmeniz, ardından karşınıza gelen pop-up içerisinde ad kısmına yeni ekleyeceğiniz kolonun, bilginin yani kar bilgi başlığını yazmanız ve ben şu an kar olarak yazdım. Formül kısmına ise eşittir kaldıktan sonra, yani sıfırı silmeniz gerekiyor. Gelir üstüne çift tıklayıp boşluk eksi bir boşluk daha gidere çift tıkladıktan sonra ekle demeniz yeni bir aslında buraya alan tanımlamış oluyorsunuz. Ve buna tamam dedikten sonra artık pivot tablonun kendi içerisinde bu hesaplamayı yapan bir yapıya büründürmüş oldunuz. Bundan kaynaklı da herhangi bir şekilde işte satıra sütuna bir bilgi dahi ekleseniz kar kolonunda yer alan bilgileriniz artık yok olmadan devamlı olarak karşınızda kalacak. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İyi günler.
Beğen butonu ile videoyu beğenebilir, yorum kısmından sorularını sorabilir veya abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsin.